Değerli kardeşlerim, oruç ibadeti hakikaten çok ilginç bir ibadet. Dini yönü var, ruhi yönü var, psikolojik yönü var, sosyal yönü var, sağlık yönü var, ekonomik yönü var, eğitim ve terbiye yönü var. Daha bizim şu anda belki de aklımıza gelmeyen bir sürü insana, insanın ferdine ve toplumuna faydalı yönleri var. Mesela emniyet ve asayiş aklımıza gelmeyen diye düşündükçe çıkar bunlar. Dikkat ederseniz Ramazan ayında suçlar azalır. Emniyet rahat eder. Dövüşler, kavgalar, trafik kazaları. Çünkü alkol azalır. Dolayısıyla öfke patlaması, kızgınlıklar, suçlar, cinayetler azalır. Yani bu cihetten de çok önemlidir. Bir devlet bütün bunlar olduğunda kendi tebaasını yönetme bakımından o kadar rahatlar ki. O yüzden aklı başında bir devlet, aklı başında bir idareci bütün insanlara küçüklükten belli orucu öğretir. Oruç tutmalarını sağlar. Çünkü ne kadar insanlar oruç tutarlarsa devletin onları idare etmesi o kadar kolaylaşır. Çünkü melek gibi insan olurlar. Suç işlemezler, cinayet işlemezler, birbirleriyle ilgilenirler. Kendisinin ilgilenip besleyeceği fakiri, fukarayı millet kendisi bulur. Bir kısım devletten bu tür sosyal yardımlaşma veya sosyal sigorta yüklerini hep önler. Yani değerli kardeşlerim, sayılamayacak kadar isterseniz bunlardan şöyle kısa kısa bir bahsedelim. Din açısından orucun çok büyük faydaları vardır. Hemen başta söyleyelim. Daha önce de söylemiştik. Biz bu ibadeti fayda elde etmek için değil, Allah'ın rızasını kazanmak için tutuyoruz. Fayda elde etmek biraz menfaatçi bir bakış açısıdır. Kaliteli bir davranış değildir. Esas Cenab-ı Allah'ın rızası, emrine itaat ve kulluk gösterisi, gerisi kendiliğinden gelir zaten, kaybımız olmaz. Dolayısıyla ince ruh anlayışlı, dikkatli olmak lazım. Orucu sağlık için, menfaat için, ekonomi için, şu bu için değil, Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak, cemalini seyir için.
Cemalini seyir de bir menfaat değil, rızasının göstergesi olduğu için söylüyoruz yani. <laughs> Evet, ihlas, samimiyet. Allah için oruç tutulur, ibadet edilir. Değerli kardeşlerim, ibadet Allah'ın emrine icabettir. Oruç da Allah'ın emridir. Kütübe aleykumus sıyam diyor Allah. Size oruç farz kılındı. Allah'ın emrine itaat etmek insana sevap kazandırır. Kulluğun bir nişanıdır. Oruç bir itaattır. Oruç bir ubudiyettir, kulluktur yani, ibadettir. Biz bu dünyada niye varız? Biz bu dünyada Allah'ı bilme, Allah'ı sevme, Allah'a itaat etme, buyruklarına uyma, yasaklarından kaçınma, rızasına erme için varız. Nefsimizi ve ruhumuzu arındırma için varız. Allahu Teala açık söylüyor bu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Biz onlardan rızık istemiyoruz. Onların rızkını biz veriyoruz. İnsan dünyada bunu unutur da habire rızık için çalış, biriktir, çalış, makam et, çalış. Dünya bunun için değil kardeşim. Dünya ibadet için. Allahu Teala'nın vermiş olduğu o emir ve yasaklar, aziz, menfaatli, aydınlık, parlak şeriatımızın emirleri zaten bizim dünya menfaatimizi ve mutluluğumuzu gerçekleştirir. Allah'a itaat etmekle biz bunları zaten dünyamızı kazanmış oluruz. Allahu Teala'nın bu tür emirleri namaz, oruç, zekat dışındaki diğer emir ve yasakları bizim bireysel ve toplumsal hayatımızı düzenlemek, kaosu, kargaşayı önlemek, mutlu bir dünya hayatı düzen içerisinde, barış ve huzur içerisinde yaşatmak için vardır zaten. Şeriatın amacı nedir? Şeriatın amacı, şeriatın esas gözetmiş olduğu maksatları canı korumak, aklı korumak, dini korumak, ırzı korumak, namusu, şerefi, haysiyeti korumaktır. Bunlar olmadan insan yaşayabilir mi? Toplumda düzen olur mu? Huzur olur mu? İslam adı üstünde zaten silm, yani barış dinidir, huzur dinidir, mutluluk dinidir. Oruç bunu temin etme hususunda fevkalade etkili bir ibadettir.
O yüzden Allah Celle Celaluhu takvalı olmamız için orucu emrettiğini söylüyor. Ya eyyühellezine amenu, ey bütün iman edenler, dikkat edin, kutiba aleykumus siyam, size oruç farz kılındı. Kema kütübe alellezine min kablikum, sizden evvelkilere de farz kılındığı gibi. Hazreti Adem Peygamber Efendimiz babamızdan Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Musa ve İsa peygamberimize kadar bütün peygamberler hepsi İslam peygamberidir. Aralarında bir fark gözetmeyiz. Hepsi İslam peygamberidir. Hepsinin getirdiği din İslam'dır. Ama zamanın gelişimine, tekamülüne göre bu dinin de özellikle dünya hayatına dair emir ve yasakları gelişmiştir. En son halini Peygamberimizin döneminde almıştır. El yevme ekmeltu lekum dinekum. İşte size bugün dininizi tamamladım diyor. İkmal ettim. En kemal, en olgun, kamil haline erdirdim bu diyor. Ve etmemtu aleykum nimeti, nimetimi tamamladım üstünüz. Demek ki din bir nimettir. Nimet bilmeli. Din külfet değil. Aynen nimettir yani. Dinsiz hayat çekilmez bir hayattır. Kaos ve karmaşadır. Ama din düzendir, barıştır, mutluluktur, adalettir. Bunu verdim size diyor Allahu Teala. Ne kadar teşekkür etmemiz lazım bize din ve şeriat verdiği için. Ve radîtu lekumul İslam'a dinen, din olarak İslam'dan razı ol. Değerli kardeşlerim, bunu sık sık söylememiz lazım. Geçen bu Face'te hadi iyisiniz, iyisiniz demiştim size. Bu hadisi şerifi duyup da iyi olmamak mümkün mü? Ne diyordu Peygamberimiz? Bera bin Azib radıyallahu anh'ın rivayetinde diyor, bir insan sabaha çıktığı zaman şöyle dese: Radıytu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Üç cümle ya. Radıytu, ben razı oldum. Billahi Allah'tan, Rabben Rab olarak. Allah'tan razıyım. Ve bil İslami dinen, din olarak İslam'dan razıyım. Ve bi Muhammedin nebiyyen, nebi olarak, peygamber olarak Muhammed'den razıyım derse diyor Peygamberimiz, ben onun zaim, Arapçada aslında önce lider sonra kefil demektir. Burada birinci mana hoş gitmez Türk dili açısından, ikinci manayı alıyoruz. Bir lider değil de kefil alıyoruz biz. Ena zaimun diyor. Ben onun kefiliyim, elinden tutup cennete götürmeye. <laughs> Elinden tutup cennete götürmeye ben kefilim diyor. Ya değerli kardeşlerim, biz de o dersimizde demiştik, bir kere değil, 3 kere, 13 kere söyleriz. Akşam da o kadar söyleriz yani. Radıytu billahi rabben ve bil İslam'i dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Elhamdülillah.